Aç onu Batu abi. Yumurtalara bakın şimdi. Al onu, kaldır, getir bunun yanına koy.
Milla.
Bak bunun aynı boyunda olması lazım. Koy yanına bir. Bu farka bakın. Aradaki farka bakın. Hem fiyatlara ne kadar zam var hepsine? İki kat zam var değil mi? İki kat zam var. Hem de içeriğinden resmen hile yapılıyor. Yani Almanya ne duruma gelmiş?
Bir tane de değil. Bu da küçük.
Bir tane de değil, fazla fazla. Bir de bunlar küçüğün de küçüğü yani. En küçüğü. Yani Espeden.
Esbeden ya bu.
Bunun gibi de ambalajlarda atıyorum 800 gram yerine 400 grama düşürmüşler. Bir de fiyat iki katına çıkartmışlar. Başka başka ürünlerde de. Artık tamamen rezalet valla. Gazda da en son 480'de şimdi 500 liraya çıkarttılar yine. Almanya iyice zıvanadan çıktı. Ne desem, ne desek boş valla.
Farka bak ama ya.
Koskoca Avrupa'da yaşıyoruz. Avrupa'nın göbeği. Şimdi tabii bunu kimse Türkiye'nin ekonomisine kıyaslamasın. Bu konu bambaşka bir konu şu an. Yani yanlış anlaşma olmasın.
Baksana durmuyor içinde.
Türkiye burada savunmuyor, övmüyorum da.
Var.
Yani orada da
Versene bana.
şuurundan çıkmış ama burada da çıkmış o kesin yani.
Uy.
Kırdın Batu Alp. <laughs> Kırdın oğlum.
Kırma.
Koyun oraya, alt çatladı.
Kırmadım ki.
Çatlamadı mı? Öyle duydum sanki.
Ses geldi ya.
Bence de geldi. Çatladı da burası. Yani bu kadar olmaz ya. Tutayım bir daha. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu normal değil ya. Almanya'da her şey kontrollü aslında yapılır. Bu nasıl bir iştir ya? Neyse, söylenecek söz yok. Bu kadar. Her yerde her şey zıvanadan çıkmış. Olan zavallı insanlar oluyor. Büyük kitleler oluyor. Zenginlerin umurunda değil tabii ya da siyasetçilerin.